Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda değişik bir konseptle karşınızda olacağız. Son günlerde talep toplayan ebebek'ten bahsedeceğiz. Sosyal mecralarda çok borçlu şirket gibisinden şeyler söyleniyor. Aslı astarını beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce emek karşılığı videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi başlayabiliriz. İlk olarak size cari oranı anlatacağım. Cari oran şurada gördüğünüz dönem varlıkların 2.3'ün, şurada görüyorsunuz dönem varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerin gene 2.3. Bunun buna bölümüyle bulunan bir orandır. Bu oran 1'in üstünde ise deriz ki şirket ödeyebileceği kadar borçlanmış. 1'in altındaysa deriz ki bu şirket ederinin daha da üzeri bir borçlanma yapmış. Yani olumsuz bir durumdur. Türkiye'de bu oran genelde 1,5'tur. Gelişmiş ülkelerde 2'dir. Fakat sektörden sektöre değişiklik gösterir. Mesela şurada ebebek'i buna buna böldüğümüzde cari oranının 0.93 olduğunu görüyoruz. Ama Migros'a baktığımızda Migros'un bak 28'i şurada 34'e böldüğümüzde bu oranın 0.82 olduğunu görüyoruz. Şurada geldiğinizde 39 BİM için konuşuyorum. 39'u 42'ye böldüğünüzde gene 0.95 gibi. Yani genel olarak perakende sektöründe böyle bir durum söz konusu. Sadece ebebek'e özgü bir durum değil. Ondan bahsetmek istiyorum. Yani borç olayına aslında o sosyal mecralarda diyorlar işte çok borçlu, aşırı borçlu bir şirket, bundan dolayı ben katılmayacağım deyip aslında böyle katılmamaya bir teşvik ediyorlar. Tabii kendi kararınız. Katılıp katılmamanız sizin elinizde. Fakat ben bunun normal temel analizli kısmından bahsedeyim, öyle diyeyim. Ondan bahsediyorum. Bu cari oran mesela bu şekilde firma ile ilgili. Yani öyle çok borç kısmına takılmayın. Rakamlara takılarak da işte çok etkilemesin yani bu sizi. Hatta birazdan başka bir şey söyleyeceğim. Bu ben mesela halka arza katılacağım. Temel analizine bakıp mı katılayım yoksa bodoslama katılayım mı? Onu videonun sonlarına doğru bahsedeceğim. Şimdi şu an firmanın temel olarak şeylerini inceliyorum. Şimdi satışlara baktığımızda satışlarda geçen yıla göre artış görüyorsunuz. Brüt kârda artış görüyorsunuz. Faaliyet karında artış, esas faaliyet yani EFK'da bir artış görüyorsunuz. FAVÖK'te artış görüyorsunuz. Net dönem karında artış görüyorsunuz. Borçlarda biraz da olsa azalma görüyorsunuz. Öz kaynaklarının artması güzel bir şey. Artış görüyorsunuz. Dönem varlıklarının artışı, yani şu tablonun yeşil olması güzel bir şey. Sadece tablonun yeşil olmasına da bakmayacağız tabi. Şurada mesela başka bir şey göstereyim size. Sayfa 59'daydı, not almıştım bak. Burada fiyat tespit raporu bu, yani 46 liralık fiyatı nasıl tespit ettiğini aracı kurum böyle anlatıyor. Burada diyor ki 2022'nin sonunda İngiltere'ye girmiş diyor. Buradan diyor Almanya'ya girerek diyor Avrupa'ya yayılmayı hedefliyor diyor. Ondan sonra bak şurada diyor ki bilmem ne bilmem ne. Bununla birlikte ihtiyatlı yaklaşımımız gereği diyor uluslararası genişlemeden kaynaklı bir gelire dahil etmedik diyor. Bu ne demek? Yurt dışı olayını diyor bu fiyat belirlerken dahil etmedik diyor.
Yani yurt içine göre diyor hesapladık diyor. Çünkü yeni yeni olan bir şey diyor. Tutar mı tutmaz mı onu bilmedikleri için dahil etmemişler. Bu ne denir? Tahmini dahil etmemişler. Eğer şirket orada güzel bir performans sergileyebilirse bu ilerleyen dönemde şirketin hisse fiyatına da tabii ki güzel bir şekilde yansır. Burada şirketle ilgili şunu söyleyeyim. Şirketi burada şey diyenler olabilir belki, borçlu bir şirketi işte bu iyimser yapmaya çalışıyor. Benim şirkette hiçbir alakam yok ki, ben burada size olayı anlatmaya çalışıyorum. Aslında bu olayın hiç temelle bir alakası olmadığını da birazdan anlatacağım. Yatırımcılar bununla ilgilenir. Halka arza gireyim de işte 5 tavan alıp çıkayım. Onun için giriyorsanız zaten hiç bunları incelememeye gerek olduğunu anlatacağım. Biraz sabır. Şimdi yani fiyat olarak burada güzel bir şey. Bu yurt dışı olayını katmamaları. Eğer firma yurt dışına güzel bir başarı sergileyebilirse bu ilerleyen dönemde tabii ki olumlu bir şekilde etki yapacaktır. Burada gördüğünüz şunları anlattık. O borç olayının ne olduğunu anlattık. Şimdi ortak satışından bazıları da ona eleştiriyor. Şu şekilde yurt dışına tamamen satılıyor diyor. Öyle bir şey yok. %25 yurt dışı kurumsala bir satış var. %25 yurt içi kurumsala bir satış var. Bu oranın düşük olduğunu ama açıkça söylemem lazım. %48 bireysele bence çok düşük bir oran. %70 falan olması gerekiyordu. Halka arzı ile kurumlara arz gibi bir şey oluyor bu durumda. Çünkü burada baktığınızda dağıtılacak lotları mesela burada böyle 1 milyona göre yazmış da ben şahsen bu katılım endeksine uygun diye haberlerde çıktı. Ondan dolayı 3 milyonu bile bulabilecek bir arz olacağını düşünüyorum. Çünkü pazarda manavda herkes bu arzdan bahsediyor. Sadece bu arz değil, halka arzlardan bahsediyor. 3 milyonu bulabilir. Şimdi sahiplerine baktığınızda Topbaş ailesi olduğunu görüyorsunuz. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Kadir Topbaş'ın işte o yani Topbaş ailesi. BİM'in ortaklarında yine onlar. BİM'le bir bağlantısı var yani ebeveyn. Görüyorsunuz ortak satışıyla halka arz oluyor. Bunu eleştirenler oluyor da tamam yatırım için eleştirirseniz okey, o konuda bir şey diyemem. Borcuna bakarsın, şeye de bakarsın. Yatırım yapıp yapmayacağını o zaman belirleyebilirsin. Ama benim burada söylemek istediğim şu. Şimdi abi sen halka arza katılacaksın. Beni yani seni ilgilendiren bir durum yok bence burada. Yoksa ofisiyeme baktığında aç bak ne için kullanacağını tamamen neredeyse işte şu kadarını borca ayırdım diyor. Sadece ofisiyem için değil, başka arzlarda da öyle. Mesela Fuzul müydü? Fuzul tamamını neredeyse katılım evim tamamını şey için, borç ödeme için kullandılar ama ne oldu fiyatlar? Fiyatlar uçtu gitti.
Yani bu halka arz olayında temel rasyolara takılmamak, ilk başlarda takılmamak gerektiğini düşünüyorum. Sen girersin, bir arz iklim var şu an. Neyi arz etsen bak, neyi arz etsen tavan tavan gidiyor. Çünkü bir arz talep meselesi bu iş. Eğer bir yerde rağbet varsa o şeyin fiyatı artar. Sadece hisse olmak zorunda değil bu. Her şeyde bu öyledir. Onun için diyorum yani şirketin borcu varmış ben arza katılmayayım diye düşünüyorsanız olay bu. Bu şekilde ben bu arza katılacağım. Burada firmanın dediğim gibi benimle de bir bağlantısı yok. Yani ben burada küçük yatırımcıyı düşünüyorum. Sen buna katılmazsın. Bu tavan tavan gider. Sonra dersin ki vah keşke katılsaydım. İzenerji'de de mesela öyle oldu. Sattılar işte. Cuma günü tavan bozduğunda biz ne dedik burada? Ya çok çok yatırdığın zaten 500-800 lira zaten kar etmişsin. %100 neredeyse kar etmişsin. Yani çok çok kardan zarar yaparsın. Çünkü bunu niye gördük? Bu arz iklimiyle neyi arz ettilerse fiyatları gitti. %200, %300 bir getiri sağlamış durumda. Ondan dolayı bu şekilde diyorum. Yani bu temel şeylere falan çok takılmamak lazım. Ne zaman takılırsınız? Arzını yapar. İşte kaç tavan gidecek bilmiyorum. 5-6 tavan gitti mesela, bozar, düzeltmesini yapar. Artık arzlıktan çıkmıştır olay. Yatırımlığa gelmiştir. O zaman açarsın bakarsın Eylül bilançolarına, son çeyrek bilançolarına bakarsın. Üçüncüler yayınlandı. Son çeyreği açar bakarsın. Yarı yayınlandı. Üçüncüler yayınlanacak. Son çeyreğe bakarsın. Dersin ki abi işte şöyle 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 temel analizine o zaman bakarsın. Ama sırf arzda böyle bir şey için katılmamak bence mantıksız olur. Neyse, videoyu uzattık. Umarım detaylı anlatabilmişimdir bu cari oran meselesini, borç olayını falan. Benim görüşlerim bu şekildeydi. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Değişik bir konsept oldu. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, yeni geldiyseniz de abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni videomuza görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.